Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu ilk vlogumuz. Ses kötü olabilir, açı kötü olabilir. Kusura bakmayın, daha deneme aşamalarındayım çünkü. Altımızda mt09 var, 2016 model. Yeni aldım bunu da. Daha 2 hafta olmamıştır. Bundan önce MT25 vardı. Evet, 250 cc'den geçtim <laughs> 900 cc'ye. Neden geçtim? Şimdi MT25 kullanıcıları genelde 07, ondan sonra 09 falan diye geçer. Abi hani 07'de orantısız bir güç vardı. 07'yi de kullandım arkadaşımdan. Orantısız bir güç var ve elektronik destek yok. Hani bunda TCS var, ABS var, 3 tane modu var, cart curt. Öyle hani şekil güzel, böyle güzellikleri var. Biraz da gidiyor. Ve ben 3 silindir sesini acayip seviyorum abi. Gerçekten 4 silindirden daha çok seviyorum. Bir yandan da o yüzden tercih ettim bu motoru. MT25'i bir 13.000 14.000 kilometre kullandım. Ondan sonra sattık ve bunu aldık. Olaylar bu şekilde. Şimdi 250 cc ile bunun arasındaki fark hissiyat olarak şu abi. MT25 35 beygir motor. Bu ise normali 115 beygir. Ama bu makina yazılımlı ve boğazdan orijinal akrep var. 123 beygirlere falan geliyor. Abi acayip gidiyor. Yani böyle bir gidiş yok. Motorun üstünde zor kalıyorum ya. Zor tutunuyorum motora. Hani tutunmak için istemsiz gidonu sıkıyorsun. Gidonu sıkınca abi tank slapper yapmaya başlıyor. Ki çoğu 09 kullanıcılarında artık bu normalleşti tank slapper meselesi. Depodan ve aşırı sıkı tutunmanız lazım. İyi bacak lazım yani. Yoksa tutunamıyorsun abi. Çünkü alet acayip gidiyor ya. Normal gitmiyor yani. Hele de 250 cc'den geçmeyi düşünüyorsanız veya geçtiyseniz, ki geçtiyseniz zaten biliyorsunuzdur. Acayip gidiyor. Böyle bir gidiş yok. Yani yüksek hızlara çok hızlı şekilde ulaşıyor ya. Hani ben alışkın değilim zaten bu kadar yüksek hıza. Çünkü MT25'ten geçmişiz yani. Hani MT25 de çok yavaş değil. 250 cc'ler arasında gerçekten torklu ve iyi giden bir makine. Ama arasındaki fark da büyük yani şimdi. Direkt konuya daldık. Ben İzmir Bornova'da oturuyorum. Bugün de İnciraltı'na doğru gideceğiz. Hava güzel. İnşallah açı ve ses de güzeldir.
En son motoru bir dıştan göstereceğim. Egzozunun sesini falan. Zaten tünele girdiğimizde sesi daha güzel duyarsınız. Çok güzel sesi var ya. Mükemmel var ya, bayılıyorum ya. Bu YouTube'a neden başladım? Nasıl başladım? Abi normalde ben 7 Black aldım. GoPro Hero 7 Black. Hani sadece öyle kendi çapımda videolar çekip ufak ufak Instagram'a atıyordum. Instagram'a video atmaya başladığımdan beri arkadaşlarım, çevrem hani vlog çek, vlog çek, vlog çek diye tutturdu abi. Kamera zaten pahalı. Gittik bir de mikrofonunu aldık. Hani kameraya o kadar para verirken üzülmedim de abi şu adaptöre bu kadar para verilir mi ya? 700 küsür lira. Abi mecbur kaldım, verdim ben de, ne yapayım? Abi çok pahalı. Normal pahalı değil ya. Alalı 2 hafta olmadı dedim ama ufak ufak teker denemeye başladık. Bu yollar tutmuyor ama bir de kış ayı öyle iş tutmuyor. Şimdi TCS'yi kapatmayı unuttum. Kapatsaydım eğer bir ufak yapardık. Hatta deneyeyim bir. Yok. TCS devreye giriyor direkt. Abi normalde var ya, burası kilit oluyor. İzmir'de yaşayanlar bilir. Her zaman trafik var abi. Her zaman, saat fark etmeksizin. Şu an şansıma trafik yok. Acayip güneş vuruyor ya. Güneş vizörü de yok bizde. Şu an yolu göremiyorum güneşten. O yüzden biraz yavaş gidelim. Bugün hava mükemmel abi. Cidden çok iyi. Yani motor süresim geldi ya. Normalde çok kötü değil bu saatlerde ama hani soğuk oluyordu yine. Üşütüyordu biraz. Şu an hava çok güzel. Tam ayarın, tam motor sürmelik hava ya. Böyle inceden lastiklerimizi ısıtalım. Arkadaşlar videoyu lütfen beğenin. Abone olun. Şu an zaten ilk videom olduğu için abone yok denebilir yani, o kadar az. Şu adaptörü de çift taraflı bantla sabitledim ama ara sıra gevşiyor, bırakıyor kendini. Düşecek diye korkuyorum. Abi birinci vites sert gaz açıyorsun, kafaya geliyor. İkinci vites gaz açıyorsun, kafayı kaldırıyor. Üçüncü vites gaz açıyorsun, kafayı kaldırıyor. Yani var ya, aşırı bir güç var ve yani tam Apache motoru ya. Bunu alacaksın abi, egzozu takacaksın şu anki gibi. Terör estireceksin ya. Rahmetli Barkın abinin dediği gibi. Terör estirmek istiyorsan harbiden bu motoru alacaksın abi. Ama tabii uzun yolda gazlamak yoruyor. Abi boynum ağrıdı ya. Benim Gerçekten boynum ağrıdı. Zamanla alışırız inşallah ona da. Evet, tünel en sevdiğim. Abi sarıyor, görüyorsun. Kaçta gidiyorum sarıyor. Patlatıyor da alev de atıyor. <laughs> Mükemmel. Harbiden çok güzel. Çok tatlı bir sesi var. Ama amcalara gelince o ses tatlılıktan çıkıyor. Böyle bir kalp çarpıntısı yapmaya başlıyor. Abi çünkü hiç affetmiyorlar. Yani ne dersen de hiç affetmiyorlar. Şu yerden bir çıkabilsek güzel olacak ya. TCS devreye gidiyor. 4. vitesteyim, 4. Yollar bu kadar bir kötü olur. Şimdi diyeceğiz senin lastiğin de kötü olabilir. Lastik fena değil ya. Çok iyi olmasa da hani çok kötü de değil. Hep bunu yapmak istemişimdir. Benim egzozumla beni fark etsinler. MT25'te öyle olmuyordu. Arkadaşlar bir sonraki videoda TCS'yi kapatmışım. Haberim yok. Bir düşüyordum var ya, altıma sıçtım. Ben TCS'yi çok kullanıyorum. Yani özellikle kullanıyorum. Sesi çok hoşuma gidiyor çünkü. Abi kapatmışım, haberim yok. Bir verdim gazı, motor yanıma geldi bildi. Arkası yanıma geldi ya. Bir sonraki videoyu da bu videodan kısa süre sonra atacağım. Onu da mutlaka izleyin. O gece gazlaması oldu biraz. Biraz değil, geceleyin gazladık. Birazı yok.
Bak şunu hastayım abi ya. Mavilerde tutuyor, aralarında salıyor. Böyle tekere geliyor hafif hafif. Deneyelim biraz. TCS 1'deyim bu arada. 1 biraz zorlaştırıyor ama çok şey yapmıyor. 2'de hiç gelmiyor. TCS 2'deyken hani gram kalkmasına izin vermiyor. 1 yine müsaade ediyor biraz daha. O yüzden 1'de kullanmayı tercih ediyorum. Oğlum ben sola mı yükleniyorum, motor sola mı çekiyor? Büyük bir ihtimal sola yükleniyorumdur. Motorda sıkıntı olmaz. Bende sorun vardır. Motorda olamaz. Şimdi şuradan bir dıştan göstereyim size motoru. Motor bu. 2016'ya özel, rengi biraz kirlenmiş ama kusura bakmayın. Yani sadece 2016'da bu renk var. Şöyle Oğuz'dan akrebimiz geliyor. Orijinal bu arada. Şöyle sesi de dinleteyim. Alev de atıyor şuraya kadar ha. Boyut önemli değil de atıyor sonuçta. Evet. Varacağımız yere geldik. Arkadaşlar, videoyu lütfen beğenin. Abone olursanız da çok iyi olur. Ufak ufak da teker de deniyoruz. MT25'ten biraz el alışkanlığı. Evet, tahmin ettiğim gibi kalabalık bugün pazar olduğu için. Bizim manyamışlar da orada.